Sevgili kocam yine neyin stresini attı?
Bence sen de dene. İyi geliyor.
Ben stres atacak bir şeyler buluyorum, merak etme.
Elif'in kocasını bulup getirmek gibi şeyler herhalde.
Bu kadar üzülme ya. Bırak Fırat üzülsün.
Elif o adamla nasıl evlenmiş? O adamı hiç yakıştıramadım ben yanına.
Senin sorunun bu Emre'cim. İnsanlar iki yüzlüdür. Sana hangi yüzünü göstermek istiyorlarsa onu gösteriyorlar. Sen de inanıyorsun.
Hmm. Peki sen hangi yüzünü gösteriyorsun Ezgi?
Kimseye göstermediğim yüzümü. Baksan göreceksin ama bakmıyorsun.
Ezgi Allah aşkına başlama gene.
Başlama Ezgi. Yeter Ezgi. Bıktım Ezgi. Onu seviyorum Ezgi. Bırak Ezgi.
Biz artık konuşamıyoruz bile. Olmuyor. Ne yapsam olmuyor.
Ne yapıyorsun Emre? Benim için ne yapıyorsun?
Konuşmak istemiyorum artık seninle. Ne yapıyorsun sen?
Gördün mü, kırıldı. Bu da kırıldı.
Ezgi kendine gel.
Ezgi ne yapıyorsun sen? Kırıyorum anneciğim.
Ezgi yapma! Sen bu parçaların ne kadar kıymetli olduğunu biliyor musun?
Ha, kıymetliler mi öyle mi? Senin oğlun da beni böyle yerden yere vuruyor. Paramparça ediyor.
Ezgi tamam. Tamam sakin ol. Sakin ol gel. Tamam tamam canım gel. Gel otur şöyle. Gel gel gel.
Hayatım, Emre'yi bu şekilde elinde tutamazsın. Yani duygularını kontrol edemiyorsun Ezgi. Belki de destek alman gerekiyor.
Ruh hastası mı yani? Onu mu demek istiyorsun?
Bak yine aynı şeyi yapıyorsun. Duygularını kontrol edemiyorsun.
Böyle mi olduk şimdi anneciğim? Hı? <laughs> Evet. Hiçbir şeyi kontrol edemiyorum. Kocam kontrolümün dışında.
Yo, gayet iyi kontrol ediyorsun. Sen de anne.
Emre, ne yaptın sen?
Bu evde silik olan biri varsa o da benim. Ben. Hatta ben silik bile değilim ya. Yokum ben. Emre yaşamıyor. Niye? Çünkü hayatımda duygularımı, her şeyimi kontrol eden iki tane kadın var. Sevgili karım ve sevgili annem.
Emre, bari sen yapma hayatım.
Ha bak bak. Böyle kıracaksan böyle kıracaksın. Anladın mı?
Emre! Emre ne yapıyorsun? Emre! Yapma!
Böyle her şeyi yerle bir edeceksin ki yeniden ayağa kalkabilesin. Ne oldu? Niye konuşmuyorsun? Bir şeyler söylesene. Hadi canımı acıtmaya çalış. Laf soksana bana Ezgi. Konuşsana. Susma Ezgi!
Emre, ne olur kendine gel.
Kendime geldim işte. Ben buyum anne. Beğenmediniz mi?
Beni endişelendiriyorsun.
Umrunda mı senin Emre ya? Senin umrunda mı? Değilim. İkinizin de umrunda değilim ben. İkiniz de beni sevdiğinizi zannediyorsunuz ama beni sevmiyorsunuz.
Bize haksızlık ediyorsun.
Yeter! Yeter konuşmayın artık be!
İkiniz de huzur bozmaktan başka bir işe yaramıyorsunuz.
Aynen öyle. Huzur bozacağım artık ben. İkiniz de benim umurumda değilsiniz.
Emre!